Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese salam.
Bugün sizlerle
33 yaşım var.
Herkese selam.
<laughs> Evet
Ne oluyor lan?
Nasıl? Atayım bunu.
arkadaşlar, mekana gelmiş bulunmaktayız.
Gel gel.
Aha robot. Ananı satayım.
Bize doğru geliyor sanki.
Orada. Aa bu ne lan?
Ah! Lan ne oluyor?
Aa, bu ne? Arkadaşlar.
Ah.
Aa, ölüyorum ölüyorum.
<laughs> Yiğit lan Yiğit topu. Arkadaşlar Yiğit topu kaybettik. Maalesef.
<laughs>
Arkadaşlar orada bir canavar var. Demin iki tane arkadaşımız yedi.
Ya eşek.
Şimdi bize doğru geliyor.
Geliyor.
Lan! <laughs> Aa, kaçın. Kaç. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir macerayla karşınızdayız. İzlemekte kalın. Evet arkadaşlar, şu an gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar çok korkutucu sesler geliyor.
Atlayın.
Ya Allah.
Allah. O üstüme çıktı. Arkadaşlar bir şey geliyor. Aa bomba attı.
Allah bomba attı.
Oğlum
Bomba attı. <laughs> Adam bomba attı. Aa bu geldi geldi.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Geldi imdat imdat imdat.
Kaç tane şey var?
Lan geldi geldi geldi.
Kamerayı yukarı fırlat. Kamerayı yukarı fırlat.
Lan imdat. Aa yakalandım yakalandım imdat.
Ah!
Ben çıkıyorum. Bana atla dediğinde atlarım.
Ne oluyor lan?
Amına koyayım. Allah.
Nerede?
Hadi.
<laughs>
<laughs> Atla.
Gelin. Çekiyorum, atlayın.
At. İç. Çekiyorum.
sponsorluk konuşması yap. Konuşma yap. Evet arkadaşlar bu bizim yeni sponsorumuz. Teşekkürler bize sponsor olduğu için Enerji İçeceği firması.
Çek.
Çekiyorum. Oo, yeni sponsorumuz ne Ramsa işte.
Oğlum ışık yok.
Orospu çocuğu kaydı altına alınıyor. Ah, ah, kaç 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 ananı
Kaç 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 kaç.
Ramos, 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 Ramos.
Patlatan geliyor. O ne lan orada?
Ah, beyzbol sopa. Yuvarlanmaz değil mi lan bu? Ramos gibi bir şey değil.
Oğlum arkasında çocuğu mu var lan? Ah!
Solda bir şey var. Geliyor geliyor.
Koşuyor. Koşuyor.
Bu ne lan?
<laughs> Geliyor kaç kaç.
Ne bu ne, şeytan geldi.
Patlıyor mu? Ne oldu?
Yanıyorlar, yanıyorlar.
<laughs> Geliyor geliyor. <laughs>
Ne tarafa gittiniz?
Aa aşağıda aşağıda. Bir şey var, bir şey var.
Ha! Demogorgon, Demogorgon.
Alın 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 kaçın.
Bak birlikte yaşayacağız, sakin ol.
Arkadaşlar iki kişiyi kaybetmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar alev atana denk geldik yine. Ölüyordum az daha. Takipte kalın.
Kaç, kaç, örümcek geliyor. Kaç.
Aa, geldi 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 geldi.
Kaç.
Geldi geldi. Ay imdat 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 geliyor. Arkadaşlar tek kaldım. Nereden çıkacağım buradan?
Abi sizin masraflarınıza 4 dolar sizin masraflara gitti.
Arkadaşlar yaşıyorum ve Ege yaşıyor.
Bak yine bir şey aradı. Çalacağım aldığı şeyi.
El feneri almış. Fenerim.
<laughs> Rüzgarın peşinden gidiyor.
<laughs> Ben alabilir miyim?
Aldım ben. Al. Attım yere.
Kaç. Geliyor geliyor geliyor. Lan geldi geldi geldi. Geliyor ananı sikeyim. <laughs> Gel.
Bok.
Çabuk gel çabuk gel.
Aşağıda bok akıtan bir şey.
Dikkat et.
Bak bak bu. Çek, çek şunu, çek şunu.
Ya sümüklü böcek geldi yine ya.
Al.
İçiyor birini. İki tane.
Kaç, kaç, kaç.
Tuttu beni, beni tuttu, beni tuttu.
Çek, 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 çek.
Beni tuttu, geldi geldi. Vur şunu.
Yakalanmayalım. Kaçabiliyorum, kaçabiliyorum.
Geldi. At. Fırlat bir şey fırlat.
El fenerini aldım. El fenerini aldım.